Merhaba, Ya Doğruysa kanalına hoş geldiniz. Bugün, elektronik cihazların uyku kalitesi üzerindeki etkilerini ve bu konuda doğru bilinen yanlışları ele alacağız. Telefon, tablet ve bilgisayarların gerçekten uykumuzu bozduğunu mu? Gelin, bu miti birlikte inceleyelim. Bölüm 1, Mitin kökeni. Bu mitin kökenine bakacak olursak, birçok insanın elektronik cihazların yaydığı mavi ışığın uyku düzenini bozduğuna inandığını görürüz. Özellikle gece geç saatlerde ekranlara bakmanın uykusuzluğa ve düşük uyku kalitesine neden olduğu yaygın bir inançtır. Bu inanış, özellikle son yıllarda akıllı telefonların ve tabletlerin yaygınlaşmasıyla daha da güçlenmiştir. Bölüm 2, Bilimsel Gerçekler. Peki, bilim bu konuda ne diyor? Araştırmalar, elektronik cihazların yaydığı mavi ışığın gerçekten de uyku hormonu olan melatoninin salgılanmasını baskıladığını göstermektedir. Melatonin, uyku düzenimizi kontrol eden bir hormondur ve mavi ışık, beynimize gün ışığı algısı yaratarak melatonin üretimini azaltır. Bu da uykuya dalmayı zorlaştırabilir ve uyku kalitesini düşürebilir. Örneğin, Harvard Üniversitesi tarafından yapılan bir araştırmada, mavi ışığa maruz kalmanın uyku düzenini nasıl etkilediği incelenmiştir. Sonuçlar, gece boyunca mavi ışığa maruz kalan kişilerin melatonin seviyelerinin düştüğünü ve uykuya dalma sürelerinin uzadığını göstermiştir. Bölüm 3, Doğru bilinen yanlışlar. Ancak, bu konuda doğru bilinen bazı yanlışlar da vardır. Birçok kişi, sadece ekran süresinin uyku kalitesini etkilediğini düşünür. Oysa, uyku kalitesini etkileyen başka faktörler de vardır. Örneğin, yatmadan önce yapılan fiziksel aktiviteler, yeme içme alışkanlıkları ve uyku ortamının durumu da uyku kalitesini etkileyebilir. Bölüm 4, Uyku kalitesini artırmak için öneriler. Elektronik cihazların uyku üzerindeki olumsuz etkilerini azaltmak için bazı basit ama etkili yöntemler vardır. İşte birkaç öneri. 1. Ekran süresini azaltın, yatmadan en az bir saat önce ekran süresini azaltın veya tamamen bırakın. 2. Mavi ışık filtreleri kullanın, cihazlarınızda mavi ışık filtreleri kullanarak maruz kaldığınız mavi ışığı azaltabilirsiniz. 3. Yatmadan önce rutin oluşturun, yatmadan önce rahatlatıcı bir rutin oluşturun. Meditasyon, kitap okuma veya hafif egzersizler yapabilirsiniz. 4. Uyku ortamını iyileştirin, yatak odanızı karanlık, sessiz ve serin tutarak uyku ortamınızı iyileştirin. Sonuç olarak, elektronik cihazların yaydığı mavi ışık gerçekten uyku kalitesini etkileyebilir, ancak bu etkiyi azaltmanın yolları vardır. Uyku düzeninizi korumak için ekran süresini azaltmak ve uyku hijyenine dikkat etmek önemlidir. Ya doğruysa kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz, bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.